Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden BRAWL STARS çekeceğiz. Ve basketbol savaş, savaşı gelmiş. Tüh. Yine bu arada o görevi tamamlamaya çalışacağız. Bin tane jeton verecek. Bunu, bunu ve bunu alacağız galiba. Ya da sadece bunu veya bunu. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar like butonlarını kırın. Kırın. Butonu kırın. Butonları kırın. Kırın arkadaşlar, kırın. Sonuna kadar kırın. Kırın ve daha fazla like atmak veya abone olmak zorunda kalmayın. Akıllıca. Ya arkadaşlar ben attım ama belki girecekti neyse. Ya boşu boşuna süperim gitti. Ya nasıl girmiyor? Ya arkadaşlar bu çok zor ya. Bu çok zor arkadaşlar. Hadi ya nasıl girmiyor ya? Arkadaşlar elimden geldiğince güzel oynamaya çalışıyorum. Ben gol atmada iyi değilim. Basket atmada sadece normal oynamakta iyiyim ben. Şu maçı alsak keşke. Üçlük atacağım. Atabilirsek. Atamam. Galiba üçlük oluyor süperle atarsak. Sanırsam. Kara olacağım ben bir tane bir dahaki maçta. Ya. Oo arkadaşlar bu maçı alacağız. Alırız biz bu maçı. Nerede beleş oraya yerleş. Beleş beleş. Hayır, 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 hayır o. Canıma da değsin. Oh, oh canıma da değsin. Be nerede beleş oraya yerleş. Nerede beleş oraya yerleş Oh. Carl. Hmm. Carl. Neredesin Carl? Carl. Carl. Gözümün önünde. Ben gözümün önünde olan şeyi göremiyorum. Arkadaşlar yarın hep beraber, ay yarından sonraki gün kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımı. Ondan sonraki günden sonraki günde şey yapacağız. Neydi onun adı? Ya, ya görev yapacağız arkadaşlar. İşte bu bo çok iyi oynuyor. Ha. Ya kaybedeceğiz. Yine atacaklar. O o yanıma da değsin. Yanıma da değmesin. Ben Carl'la çok iyi oynuyordum. Ne oldu bana ya? Ha. Oh canıma da değsin arkadaşlar. Ya. Ya arkadaşlar bu çok kadar iyi ya. Çok kötü bu. Arkadaşlar zor ya, ondan bin, bin jetonluk gerek oldu. Yoksa zaten öyle bir şey yapmazlar. Ya girip topu alsanıza. Ya arkadaşlar ya biz bu maçı bunlar yüzünden kaybedeceğiz. Ya bak arkadaşlar az önce topu at, alıp atsalardı belki kazanacak. Hmm. Arkadaşlar ben bu maça girmeseydim o bile daha iyiydi.
So much ignorance, so little time.
Arkadaşlar ya.
Hmm. Arkadaşlar bunu kazanacağım. Ben onu her türlü kazanamam. Kazanırım diyecektim, kazanamam. Daha doğrusu. Allah. Ya arkadaşlar bu mor kaleyi koruyor ya. Aha çok galiba. Aferin lan sana ya. Hadi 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 Lu. Alırsın onu Lu. Aldı. Yok var diye aldı. Hadi Lu yaparsın Lu. Yapamazsın Lu. Arkadaşlar vallahi elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Vallahi arkadaşlar burnumu da çekiyorum ama fazla ses oluyorsa özür dilerim. Biraz az bir şey yapayım da. Arkadaşlar bir tane daha böyle maç oynayalım. Savaş topu oynayalım. Bir daha bırakalım. Videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Ne olur, ne olur arkadaşlar. Bu arada neden görev şey yapmıyorsunuz bana? Neden? Vay, şılak. Şılak şılak. Neredesin şılak? Hoppa. Kaçacağım sana. Kaçacağım diyor. Topu bana verselerdi atacaktım ha. Tamam. Ya nasıl girmez ya? Ya arkadaşlar o, o kadar bir de hareket yaptım. Nasıl girmez ya?
Yalnız dediğim tek bir şey var. O da bu maçı kazanmak ama büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Hmm. Hmm. Pro Hamit yine proluğunu yaptı. Ya. Hadi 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 hadi.